Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tinkercad'de kod bloklarıyla kalemlik tasarlayacağız. Yeni başlayanlar için bence çok iyi bir obje, nesne. O zaman başlayalım. Şimdi kalemliğimizi kutudan yapacağımız için ilk olarak bir kutu seçiyorum. Ve kutumun katı halde olması gerekiyor. Yani gözükür, net bir halde olması için şu daire seçili olacak. Zaten bakın etrafı beyaz. Bu daire seçili olmuş olsaydı etrafı böyle beyaz olurdu. Bu daireyi seçtikten sonra buradan rengini de seçebiliyorum. Mesela rengi yeşil olsun arkadaşlar. Daha sonra şu ok işaretini tıkladığımda genişliği, uzunluğu, yüksekliği değiştirebiliyorum. Aradaki farkı görmek için isterseniz ilk önce şurada bir play tuşuna, oynat tuşuna basayım. Kutum geldi. Şimdi ben genişliğini değiştirmek istiyorum. Genişliği 30, uzunluğu 30, yüksekliği de 40 olsun. Ve oynat diyorum. Daha büyük bir kutu geldi. Daha sonra tekrar bir kutu daha ekliyorum. Bunu eklememin sebebi, pardon, bunu eklememin sebebi şu görmüş olduğunuz alanı boşaltmak istemem. Çünkü o alanın gözükmemesini istiyorum. Daha doğrusu o alanın boş olmasını istiyorum. Çünkü içine kalem koyayım, silgi koyayım. Dolayısıyla şuradaki daireyi seçiyorum. Çünkü burayı boşaltmam lazım. Zaten biz genelde delikli yapıyı bir yerin içini boşaltmak için, bir yerin bir kısmının gözükmemesi için kullanırız. Bu kısmı seçtikten sonra şimdi genişliği 26 seçiyorum. Yani 4 milimetre bırakıyorum. Uzunluğu 26 seçiyorum. Yüksekliği de 36 seçiyorum. 4 milimetre bırakıyorum. Şimdi tekrar oynat tuşuna basınca gördüğünüz gibi gene aynı şekil kaldı. Ama halbuki biz oranın delikli olmasını bekliyorduk. Bunun sebebi şu an iç içe olmaları. Hemen şuradan değiştir kısmından hareketi seçiyorum. Ve nesnem Z yani yükseklik olarak 5 milimetre yükseltiyorum. Şuradaki hızı da, buradaki hız arkadaşlar oynatma hızı, fullüyorum. Hatta ilk adım adım gidelim. Oynat direkt bir video gibi oynatır. Adım adım da şurada tane tane kod bloklarıyla ilerler. Adım diyorum. İlk şurada nesneyi oluşturdu. Sıradaki adım delikli yapı içini boşaltacak. Ama şimdi sıradaki yapı diyorum. Onu gösteriyor çünkü yükseklik kısmında hareket ettirdim. Ancak hala tam istediğim gibi değil. Bunun için gruplandırma yapmam lazım. Gruplandırma için tümünü seçiyorum. Yani tüm nesneleri seçecek ve grup oluşturuyorum. Bu çok renkli veya tek renk olduğunu gösterir. Daha doğrusu çok renkli delikli olduğunu gösterir. Şurada renkli de kalacak arkadaşlar. Ve sıradaki diyorum.
Başlatıyorum adımı tekrardan. Ve bakın istediğim gibi boşluklu yapı oluşmuş oldu. Şimdi şöyle bir eksiklik kaldı son olarak. Bakın arkadaşlar, çalışma düzleminin altında bayağı bir kutudan, kalemlikten parça var. Dolayısıyla ben tekrar hareketi alacağım. Artık nasıl yükseklendirdiğimi öğrendik. Z kısmı yükseklendiriyordu. Dolayısıyla hareketi seçiyorum. Z'den de bir 25 santim yükselsin diyorum arkadaşlar. Ve direkt oynat yapacağım bu sefer. Direkt oynat da en baştan alıyor. Bir video gibi oynatıyor. Ve şimdi yükseltecek. Yükseltti. Ve bakıyorum çalışma düzleminin altında herhangi bir kısım yok. Ve içine de bakıyorum. Evet, bir kalemlik oluşmuş arkadaşlar. Kalemlik yapımı böyleydi. Dilerim ki faydalı olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.